Milli Eğitim Bakanlığı'nca, kadrolu öğretmenlerin il içi isteğe bağlı yer değiştirme işlemlerine ilişkin duyuru yayımlandı. İl içi atama takvimine göre, atama başvuruları bugün, on üç Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle başlayacak. Başvurular on üç ila on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında sistem üzerinden alınacak. Atamalar ise yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde valilikler tarafından gerçekleştirilecek. Başvurular mebbis nokta meb nokta gov nokta tr veya personel nokta meb nokta gov nokta tr adreslerinde yer alan elektronik başvuru formu doldurulmak suretiyle yapılacak. Başvurular mebbis nokta meb nokta gov nokta tr veya personel nokta meb nokta gov nokta tr adreslerinde yer alan elektronik başvuru formu doldurulmak suretiyle yapılacak. Öğretmenler, il içi yer değişikliği başvurularında en çok kırk eğitim kurumu tercih edebilecekler. Peki il içi atama için hangi şartlar gerekiyor? birinci. Adaylığı kaldırılmış olmak. ikinci. otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla bulundukları eğitim kurumunda en az üç yıllık çalışma süresini tamamlamış olmak. üçüncü altı yüz elli iki sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek dört, üçüncü maddesi kapsamında sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmakta iken üç yıllık çalışma süresi sonunda öğretmen kadrosuna atananlar bakımından, bu bölümün bir ve iki, N C İ maddesine ek olarak öğretmen kadrosuna atandıkları tarihten itibaren otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla bir yıllık çalışma süresini tamamlamış olmak. Dördüncü. Sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmakta iken yedi bin dört yüz otuz üç sayılı kanun kapsamında öğretmen kadrosuna atananlar bakımından bu bölümün bir ve iki, N C İ maddesine ek olarak otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla sözleşmeli ve kadrolu toplam dört yıllık çalışma süresini tamamlamış olmak şartları aranacaktır. Değerlendirme nasıl olacak? İl içi yer değiştirmeler, öğretmenlerin tercihleri dikkate alınarak hizmet puanı üstünlüğüne göre yapılacaktır. Hizmet puanının eşitliği halinde sırasıyla, öğretmenlikteki hizmet süresi daha fazla olana, öğretmenliğe daha önce başlayana öncelik verilecek, eşitliğin devamı halinde ise atanacak öğretmen bilgisayar kurası ile belirlenecektir.